Kral. Kral. Kral FM. Kral FM.
Evet arkadaşlar, programımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Facebook adresimizde belirttiğimiz gibi saat 8'de Hasan Yılmaz'la seçmeler verecektik. Ancak programımızda bir değişiklik yaptık. Facebook'ta da bildiremedik. İki sanatçı üzerine yapacağız. Hem Hasan Yılmaz hem Oğuz Yılmaz. Önce Oğuz Yılmaz'dan Evleri Ufacık şarkısını dinleyemeyeceğiz mi? Dinleyeceğiz mi? Anlayamadım. Tabii ki de Hasan Yılmaz'la Evleri Ufacık veya Oğuz Yılmaz'la hangisini isterseniz altına yazın. Şimdi biraz saçmaladım. Kusura bakmayın. Evet, tekrardan programımıza hoş geldiniz. Oğuz Yılmaz'la Evleri Ufacık şarkısını sizlerle baş başa bırakıyoruz. Evet, programımız şimdi Oğuz Yılmaz'la Evleri Ufacık türküsünü sizlerle baş başa bırakıyorum. Of of.
Bastım asmanın dalına, dal kırılıverdi abaro. Dal kırılıverdi abaro. Girdim yarın bahçesine, yar sarılıverdi abaro. Yar sarılıverdi abaro. Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık. Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık.
Ben atımı nalladırım, dökmeden alına abaro. Dökmeden alına abaro. Ben güzeli oynatırım, çifte de zilline abaro. Çifte de zilline abaro.
Çiftletezeline yaparım.
Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık.
Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık
Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık. Asma dalı inceymiş, basmadan kırıldı abaro. Basmadan kırıldı abaro. O yar nazlı yarmış da aman, öpmeden darıldı abaro.
yaparım.
Öpmeden darıldı abaro. Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık. Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık. Evleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık.
Evet arkadaşlar, şimdi Oğuz Yılmaz'dan Evlere Ufacığı dinledik. Şimdi Hasan Yılmaz'dan. Hasan Yılmaz'dan Tarlaya Ektim Soğan şarkısını sizlerle baş başa bırakıyorum. Haydi bakalım.
Tarlaya ektim soğan, tarlaya ektim soğan. Bitmedi yedi doğan, bitmedi yedi doğan. Hep mi güzel oluyor, hep mi güzel oluyor? Senin annenden doğan, senin annenden doğan. Oy niye, hele hele niye, öldüm yar yar diye diye. Boynunda 2 lira, boynunda 2 de lira. Ver birini ver hediye, birini ver hediye. Tarlanın altı tezek, tarlanın altı tezek. Yine yandı bu yürek, yine yandı bu yürek. Gel yarim senin ile, gel yarim senin ile. Geceler boyu gezek, geceler boyu gezek. Oy niye, hele hele niye, öldüm yar yar diye diye. Boynunda 2 lira, boynunda 2 de lira. Ver birini ver hediye, birini ver hediye. Altınım bozdurayım, altınım bozdurayım. Gerdana dizdireyim, gerdana dizdireyim. Gönül yarim dedikçe, gönül yarim dedikçe, ben nereye gideyim, nereye ben gideyim. Oy niye, hele hele niye, öldüm yar yar diye diye. Boynunda 2 lira, boynunda iki de lira, ver birini ver hediye, birini ver hediye.
Evet arkadaşlar, programımız olduğu yerden devam ediyor. Program başladı, bir 10 dakika oldu. Arkadaşlar tam 10 dakika oldu.